Bodrum'da her yıl mandalin hasat döneminde farkındalık yaratmak için düzenlenen Bodrum Mandalin Festivali bu yılda çeşitli etkinliklerle Bitez Köy İçi mevkiinde gerçekleştirildi. Festivalde 20 ton mandalina dağıtıldı. Bodrum Belediyesi ve Bitez Mahalle Muhtarlığı organizasyonuyla Muğla Büyükşehir Belediyesi, Bodrum Kaymakamlığı, Bodrum Ticaret Odası, Bodrum TARKO, Bodrum Mandalin Hareketi, Bitez Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Derneği, Tarım ve Orman Bakanlığı ve Coğrafi İşaret Çalışma Grubu işbirliğiyle düzenlenen festival öğle saatlerinde başladı. Etkinlikte konuşan Bitez Mahalle Muhtarı Seda Özgüçlü, katılan herkese ve festivale destek verenlere teşekkür etti, iyi bir festival olmasını diledi. Festivale Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'yi temsilen katılan Başkan Vekili Hüseyin Cem Köylü de şu sözlere yer verdi.
Bugün burada Bodrum'un doğasında, tarımında, kültüründe önemli bir yeri olan Bodrum mandalininin sürdürülebilirliğini sağlamak ve bunun devam edebilmesini sağlamak üzere yapılan Bodrum Mandalin Festivali'nin 17.sini icra etmek üzere toplandık. Festivalimiz boyunca yerel üreticilerimizden gelen taze mandalinalar, mandalinadan yapılmış çeşitli ürünler, yöresel yemekler ve şarkılarla hep birlikte Bodrum'un kültürünü daha da derinden yaşayacağız. Kıymetli hocalarımızın bilgi ve birikimlerini paylaşacağı söyleşilerle önemli fikirlere ortaklık edeceğiz.
Bodrum Kaymakamı Mustafa Çitse konuşmasında Bodrum mandalinasının üretiminde devamlılığı sağlayan herkese teşekkür ederek şu sözlere yer verdi.
Bugün burada Bodrum mandalinasını daha nasıl koruruz, daha ileriye nasıl götürürüz ya da yok olmasını nasıl önleriz adına buradayız. Ben gerçekten de mandalinayı koruyan, eken, biçen, her şeye rağmen mücadelesini devam ettiren herkesi selam ve hürmetlerime selamlıyorum. Gerçekten de zor iş beceriyorlar, zor işe talipler. Bu rantın ya da arazi kullanımının, inşaatın zirve yaptığı bölgelerde araziyi korumakta çok güç, çok sorun. Ben onları bu konuda yüceliklerinden dolayı tebrik ediyorum. İnşallah mandalinemiz sonsuza dek devam edecektir. Ülkemiz sonsuza dek devam edecektir. Toprağımıza da, suyumuza da sahip çıkacağız. Sevgiye saygılarımı sunuyorum.
Onlarca standın kurulduğu festivalde konserler, söyleşiler, DJ performansları, mandalin içerikli ikramlar, halk oyunu gösterileri gerçekleştirildi. Festivalde ayrıca 20 ton mandalina dağıtıldı. Öğleden sonra etkili olan yağmur nedeniyle bazı standlar festival bitiminden önce kaldırıldı.